Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Günümüzde çocukların zeka gelişimi, eğitimciler ve ebeveynler tarafından en önemli önceliklerden biri olarak kabul edilmektedir. Çocukların erken yaşlarda edinmeleri gereken beceriler, onların ilerideki akademik başarıları ve sosyal yaşamları üzerinde büyük bir etki bırakmaktadır. Bu bağlamda, BİM marketleri, yirmi beş Ekim Cuma günü, Yükselen Zeka iki ila dört Yaş Zeka ve Dikkat Geliştirme Setini, iki yüz otuz dokuz T L fiyatıyla satışa sunarak, ebeveynlere ve çocuklarına büyük bir fırsat sunmaktadır. Bu fiyat, benzer ürünlerle kıyaslandığında oldukça rekabetçi bir seviyededir. Üstelik, peşin fiyatına altı taksit avantajı sunulması, ailelerin bütçelerini daha iyi yönetmelerine olanak tanımaktadır. Yükselen Zeka iki ila dört Yaş Zeka ve Dikkat Geliştirme Seti, çocukların dil ve konuşma becerilerini geliştirmeye yardımcı olurken, bilişsel becerilerini destekleyerek dikkat ve zeka gelişimlerine önemli katkılar sağlar. Bu set, uzun süreli dikkat becerisini artırmanın yanı sıra, görsel dikkati de yükseltir. Analitik ve eleştirel düşünme becerilerini geliştiren set, çocukların problem çözme yeteneklerini pekiştirir. Setin içeriğinde bulunan aktiviteler, bütün parça ilişkisi kurma, benzeşim, hafıza gelişimi, örüntüler, gizli resimler, algılama, mantık, işlem becerisi, sıralama, analitik düşünme, sınıflama, öngörme, zeka gelişimi ve akıl yürütme gibi çeşitli becerileri kapsamaktadır. Bu sayede, çocuklar hem eğlenerek öğrenir hem de zihin gelişimlerini destekleyen önemli yetenekler kazanırlar. Sonuç olarak, BİM'in yirmi beş Ekim Cuma günü satışa sunacağı Yükselen Zeka iki ila dört Yaş Zeka ve Dikkat Geliştirme Seti, çocukların zeka ve dikkat gelişimlerini desteklemek isteyen ebeveynler için harika bir fırsat sunmaktadır. iki yüz otuz dokuz T L fiyatı ve peşin fiyatına altı taksit avantajıyla, bu ürün, aileler için hem uygun fiyatlı hem de kaliteli bir eğitim aracı olarak öne çıkmaktadır.